Ya çok heyecanlıyım. Bugün anneler günü. Hemen annem uyuyorken şöyle he, kahvaltıyı da hazırlayayım. Şimdi sessizce gidip annemi uyandırayım. E?
Ha?
Anne?
Günaydın kızım. Efendim Ececiğim?
Günaydın, günaydın da neden makyaj yapıyorsun?
Kızım ya söyleyeceğim ama biraz çekiniyorum. Ya patron aradı akşam, çok önemli bir şey varmış ve benim işe gitmem gerekiyor.
Sakın işe gideceğini söyleme bana.
Evet kızım, işe gitmem gerekiyor maalesef ama yani zorunlu kızım, biliyorsun çalışmazsam yani e, mecbur çalışıyorum yani işte kızım, gitmek zorundayım.
Ya anne bugün anneler günü. Anneler gününde işe mi gidilir?
Oy. Yerim ben senin anneler gününü tatlı kızım benim. Akşam gelince kutlasak olur mu bebeğim anneler gününü? He? Ne dersin?
Tamam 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 anne, kutlarız.
Tamam kızım, şimdi benim gitmem lazım, çok önemli. Sen güzel güzel kahvaltını yap, köpeğinle kedinle oyna. Ben gelene kadar yaramazlık yapma, tamam mı aşkım?
Tamam tamam. Ay ben de gideyim de bari köpekle kediyi çağırayım annemle yemeyeceksem.
Tamam. He?
Gelin. Pis, pis, pis.
Tamam, heh, bakayım.
Gelin gelin. Küçük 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 gelin.
Kediyle köpek hadi güzel güzel oynayın Ece'yle, tamam mı? Akıllı durun fındıkla balım. Gelin bakalım. Kızım bunların köpekle kedinin mamalarını vermeyi unutma.
Balım fındık gelin.
Hatta köpeği dışarı çıkartıp çişini yaptıracaksın.
Evet evet.
Bunu da unutma lütfen, tamam mı kızım?
Tamam anne tamam, hadi anne gidebilirsin, hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Hoşça kal bebeğim. Öptüm öptüm öptüm.
Hadi bay bay.
Bay bay aşkım.
Hadi hadi bay bay.
Hoşça kal. Şuradan arabamı da alayım.
Ya of böyle şey mi olur?
Hı.
Ne kadar saçma. Anneler gününde annem işe gidiyor. Böyle saçma bir şey olamaz. Ay hadi gelin bari sizin de yemeğinizi koyayım, beraber yemek yiyelim.
Hoşça kal bebeğim.
Hoşça kal anne. Ay annem gitti. Ben ne yapacağım şimdi? Bir tane kedi bir tane köpek var. Sıkılırım ki ben böyle. En iyisi Selin'i arayayım hemen şöyle. Dıgıdık dıgıdık. Dıdıdık dıdıdık. Dıdıdık.
Alo Ece.
Alo, ne haber kanka? Ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ya of canım vallahi çok sıkkın ya. Of ben çok sıkılıyorum ya.
E, gel benim yanıma, evime gel.
E, tamam bekle geliyorum, olayları da anlatırım. Gelin gelin siz de gelin.
Tamam.
Küçük küçük fındık balım hadi gelin. Hemen Selin'in evine gideyim. Of başıma gelenler ya.
Hı,
Heh, merhaba.
hoş geldin.
Merhaba. Hoş buldum, nasılsın? Ay
İyiyim, sen nasılsın?
iyiyim ben de. Ya sıkıntı olmaz değil mi? Balımla fındık da geliyor içeriye ama.
Yok ya, ne olacak? Çok tatlılar. Tabii ki de gelsinler.
<laughs> Hadi gelin içeri.
Hadi gelin.
Of ya kanka ben çok üzülüyorum ya. Bugün anneler günü.
Evet, olaylar diyordun. Hı, anlat.
Evet bugün anneler günü ve benim annem gitti dışarıya. Gitti işe gitti.
Aa, aa,
Patronu neymiş de çağırmış da gitmiş de şey yapmış da böyle iş mi olur ya? Ben annemin anneler gününü kutlayamayacağım.
aa, yani Tuba ablanın Kutlayamayacak mıyız Anneler Günü'nü?
Ya ben aslında çok kutlamak istiyorum. Yani senin de kutlamak istediğini biliyorum. Bence birlik olup anneme böyle sürprizler falan yapalım Selen.
A, evet olur ya ama nerede yapacağız yani nasıl yapacağız?
Onu ayarlarız şimdi. Ee, ilk öncelikle nerede yapacağımızı ayarlayalım. Eşyalar falan alalım. Sonra annemin istediği en güzel eşyalardan alalım. Beraber para biriktirdi, biriktirelim. Kumbaradan alalım, yapalım. Tamam mı?
Tamam. Tamam tamam olur.
Hadi gel. Tamam. İlk öncelikle şşt, kavga etmeyin bakayım. Kavga etmeyin.
Ay.
Hiç oluyor mu misafirlikte? Allah Allah. Ay kusura bakma Selen.
Hadi gelin gelin.
O zaman gel şimdi ayarlayalım.
Yok bir şey olmaz. Tamam.
İlk öncelikle böyle dışarıya gezelim ve dışarıda nereye yapacağımızı bakalım. Kedi, köpek, fındık, balık, gelin gelin.
Tamam. Yerler bakalım evet.
Evet evet yerler bakalım.
Böyle güzel büyük bir yer olması gerekiyor.
Evet, güzel, büyük, kocaman, renkli, güzel bir yer olması gerekiyor.
Evet.
Hı, gidelim. Heh, bu arada arkadaşlar, ay evet, kedi çok arkada kaldı.
Ay kedi çok arkada kaldı.
Tüm anneler, ay, tüm annelerin anneler gününü kutluyorum.
Hı.
Anneler gününüz kutlu olsun. Ay siz çok arkada kaldınız ya, ben önden önden gidiyorum.
Evet. Ay evet ya.
<laughs> Hemen şimdi hastane kesinlikle olmaz.
Hı, gidelim. E, e, yani evet.
Polis merkezi de olmaz.
O da olmaz.
Ee, bu taraftaki marketler çok küçük.
Hmm. Hı. Evet aşırı küçük bunlar.
Ee,
Daha büyük bir yere ihtiyacımız var.
evet aslında şey olabilir şu taraf öndeki market yeri ama orası da pek şey değil ya. Hani sadece masa var yani, böyle büyük bir yer değil.
Yani. Evet.
Orası küçük bir yer, hani iki katlı olduğu için kocaman olsa daha güzel olur.
Evet ya. Daha büyük geniş bir yer gerekiyor.
Ee, evet gel şöyle karşıya bakalım.
Hmm. Evet oradaki mağazalara da bakalım.
Ee, kreş olmaz. Banka hayatta olmaz.
E, evet olmaz.
Rockstar olmaz. Kahveci olmaz.
Olmaz. E, olmaz.
Okul olabilir.
A! Okulun sahnesi.
Okul neden olmasın ki? Evet, hadi gelin hemen bakalım Selen.
Sahnesi sahnesi.
Gel gel gel.
Ama bakalım orası gayet geniş gözüküyordu.
Ay siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz?
Ay taşıyor.
<laughs> Ay okulun sahnesi kocaman ve büyük.
Hı hı.
Hemen oraya gidelim.
Evet.
Hemen şuradan. Heh, evet. Hem de baksana burayı, çok güzel ve kocaman.
<gasps> Evet.
Ay hem de gepgeniş.
Evet. Burası çok güzel olur. Aşırı güzel olur.
Evet. Tam anneler gününe özel. Sadece buraya biraz daha eşya getirirsek ve satın alırsak çok daha güzel olur.
Evet. Evet biraz sade gözüküyor. Gidip alışveriş yapalım.
Evet.
Hem de hediyeler falan da alalım.
Evet evet. Evet evet hediyeler falan alalım. Ya şimdi şöyle Selen, gel gel gel. Hemen şöyle şey yapayım.
Geleyim.
Biliyorsun hani annem, benim annemin şu anda telefonu birazcık aşağılarda, iPhone on.
Hımm.
Bence anneme iPhone on beş Pro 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 Max alalım.
O! Çok güzel olur. Çok sevinir.
Evet. Hem bir de yani benim annem kaç gündür Dyson istiyor. Dyson'ı da alabiliriz hani böyle evi şap şup.
Annelerin olmazsa olmazı.
Evet yani. Hani elektrik süpürgesi Dyson. Neyi farklı ki? Neyse hadi gel o zaman.
Evet.
Ay, hemen şöyle gidelim de.
Alırız alırız ya. Çok sevinir.
Evet evet alırız. Senin annene de alırız böyle eşyalar. Hı, şimdi ilk öncelikle gidelim.
Tamam.
Ee, Böyle kalp ışıkları falan alalım o zaman. İlk başta ka- kalp ışıkları alalım.
Tamam.
Sonra işte hediyeleri falan en sona erteleriz yani. Hemen gidelim.
Tamam. Ay çok güzel olacak ya. Ay.
Evet, çok güzel olacak. Bakın köpeğe de ben şimdi eteğini giydireceğim fındığa. Çünkü hani o da böyle şey olsun. Güzel güzel elbiseler falan giyelim.
Ay evet onlar da süslensin.
Evet. Anneler günü kutlu olsun diyor.
Hı.
İndirim varmış anneler gününe özel.
A! A, indirim. Çok iyi.
Hemen ay bak şöyle bak mesela şu bak girişteki balonlar çok güzel, kalpli kalpli.
Tamam. Evet, kalpli kalpli kırmızı çok güzel.
Merhabalar. Ee, evet evet bugün Tuba ablayı anneme sürpriz yapacağız.
Merhaba. A! Ay, Güneş.
Sen giymişsin bile. Anneler günü kutlu olsun diye.
Ay evet, tişört giymiş hemen.
Ay bak Güneş, şimdi şöyle biz e, anneme sürpriz yapmayı düşünüyoruz. O şu anda işte, yani işte olduğu için rahat rahat her şeyi sürprizli yapabiliriz. O yüzden bir şeyler almamız lazım buradan hemen.
Evet.
Tamam.
Bize yardım eder misin?
Evet, bize yardım bana tabii diyor.
Böyle sen daha çok biliyorsun.
Tamam.
Hı.
Ee, bak şu kocaman hediye paketinin içinden Dyson çıkabilir.
Ay içine koyarız. Evet.
Evet.
Ay çok güzelmiş kocaman.
Tamam. Tamam, çok güzel. Evet, kocaman. Bundan bundan istiyoruz biz Güneş. Bundan istiyoruz.
Evet bu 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 bu. Evet.
Bundan istiyoruz. Tamam, bir tane bundan. Gel sen size beleş.
Şurada kalpli balonlar var. Gel gel.
Bakayım.
Bunlardan da koyar mısın?
Ay bak.
Baksana.
Bunlardan da koy.
Çok güzel.
Bak şimdi kırmızı kırmızı falan şeyler var ama kırmızı mum da olması lazım. Annelerin olmazı yani.
Evet.
Şöyle. Evet bak.
Evet evet o da olmalı.
Kırmızı mum, kırmızı kalpler ve beyazlı kırmızılı büyük koca hediye paketi.
Hı hı.
Bir de gittiğimiz yer birazcık fazla morlu falan selam.
Evet. Hı.
Bence şu ışıklardan da alabiliriz koymak için.
Evet aydınlatır biraz. Çok fazla mor orası. Bunlardan da Güneş.
Evet.
Hı.
Bunlardan da Güneş on tane falan.
Şu ışıklardan.
Tamam.
Evet.
Şöyle yapıyor. Heh. Şey okula getirir misin şimdi, böyle zor zor taşımayalım, okula getirsen, tamam mı Güneş? Okey diyor, tamam.
Tamam getirmiş.
Okey diyor. Tamam tamam getirirmiş. Şimdi o zaman gidiyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler Güneş yardımın için. Şimdi ilk olarak hemen şu telefon listesine bakayım.
Hı.
Hediyeler ya, alınmadı. Hediyeler var.
Evet.
Süslemeler alındı.
Hı. Evet süslemeler tik.
Ee, tik. Evet, süslemelere tik koydum.
Hı.
Bak Selen, şöyle bir şey de var şimdi. Ee, bizim en son saçlarımızı falan da yaptırmamız lazım.
Evet ya.
Tırnaklarımızı, kıyafetlerimizi falan giymemiz lazım.
Hiç bakımlı değiliz şu an evet. Evet evet evet.
Evet. O zaman e, bakayım.
Hı.
Ay şurada bir şeyler oluyor. Gelsene bir Selen, bakalım ne yapıyorlar.
Bakayım.
Aa çiçek.
Aa, ay çiçek çiçek.
Çiçek alsak mı acaba? Çiçekçi.
Ay tabii ki de ya. Çok güzel olur anneler günü için.
Evet evet. Evet çok güzel olur, mükemmel olur.
Hı. Merhaba çiçekçi.
Hemen şöyle. Merhaba çiçekçi abla. Aa, merhaba Nur. Şey bize böyle bir sürü çok güzel çiçek verir misin?
Aa burada da indirim var bak.
Evet, anneler gününe özel yüzde elli beş indirim diyor.
Evet.
Bize bir sürü çiçek verir misin? Bir sürü.
Heh, tamam.
Anneler Günü için bak şunlar kırmızılar çok güzel, beyazlar hepsi çok güzel aslında.
Evet evet. Hepsi çok güzel fakat bizim konseptimiz daha çok böyle kırmızı gibi. Çünkü kırmızı balonlar falan aldık ya, bence kırmızı.
Evet.
Ha bir hediye paketi iki renkliydi.
Evet.
Beyaz, kırmızı ile beyaz, ikisini alalım.
Evet, kırmızıyla beyaz. Sen getirirsin ya, yaparsın sen.
Tamam şöyle. Evet evet, bir tane de şöyle. Heh, şu tarafa koyayım çantaya.
Hı? Hı.
Hadi gelin bakalım şöyle dolaşalım, ne yapacağımızı bulalım. Hemen şuradan çiçekler tik.
Hı. Bak.
Heh, şimdi bak şöyle gidelim.
Evet.
Kuaföre en son geliriz bence. Çünkü kuaförde evet tırnaklarımızı falan kuaförde en son yaptırırız.
Evet, oraya en son gideriz. Hazırlanacağız.
Ee, Selen bak şimdi şöyle.
Evet. Eee, ne kaldı? Hıh.
Anneler gününde çok fazla yemek olması lazım. Kurabiye, işte ön- sonra işte böyle yemekler, tatlılar, bir sürü şey yapmamız lazım. Bence yemek falan alalım.
Evet, sade sade gitmez. Tabii canım, yemek de olması gerekiyor yani.
Ya evet evet. Hadi gel o zaman şuradan yemek almaya gidelim. Bak şuradan marketçiden de alabiliriz ama markette de o kadar şeyler yok yani.
Nerede? Ha ş
Hani pizzalar falan.
Evet, orada sadece malzemeler var. Hı hı.
Evet. Hadi gel buradan alalım.
Şuradan alalım.
Heh, buradan zaten direkt paketleme var yani.
Evet.
Hemen.
Hı.
Hop. Tık tık tık. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba İkra. Merhaba Ece. Hoş geldin Selen diyor. Bugün anneler yüzde bir <laughs> yüz yüz bir yüzde yüz bir indirim var.
Yüzde yüz bir indirim varmış. <clears throat>
Ay dilim dolandı.
Hı.
Yüzde yüz bir indirim var.
Yüzde yüz bir. Ne kadar fazla.
<laughs> Ay, tamam. <laughs> Şimdi bak İkra, biz buradaki bir sürü şey almak istiyoruz.
Hı.
Kurabiyelerdir, içeceklerdir, pizzalardır, hamburgerlerdir, takolardır.
Evet.
Bir sürü şey almak istiyoruz. Hemen şöyle.
Bir sürü lezzet olmalı.
Evet.
Ağzımıza tatlansın çünkü güzel.
İlk önce al Selen sen bunu, hemen şöyle şuradakileri de alalım.
Hı. Alayım ben.
Hop. Şurada hop, tamam bunu da aldık.
Hı.
Şuradaki şeyleri de alalım.
Tamam.
Heh.
Bak şu da güzel. Bunu da alalım.
Evet evet bak bu pizza şeyi de çok güzel.
Hı.
Tamam. Ay köpek sen yorulmadın mı? Sabahtan beri kediyi taşıyorsun. Arkada kalıyor ya, o yüzden taşıyor.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bedavaya gelmiyor mu? Yüzde yüz bir indirim. Ee,
Evet bedavaya geliyor. Yüzde yüz zaten bedavaya geliyor.
ha, tamam.
Teslimatta yüzde yüz. Ee, şey sen getirebilir misin? Şimdi biz elimizde şeyler varken hani bir de zorlaşacak.
Evet. Elimiz kalabalık olmasın.
Evet evet hemen şöyle verelim.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler. Tamam şimdi Selam bak en son şey yapacağız ya, bence hediyeyi almaya başlayalım. Gidelim eve gidelim, evdeki paralarımızı toparlayalım, kasadan filan para alalım.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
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 Tamam hadi gel.
Ben de alırım.
Şimdi eve gidelim.
Hı.
Evet böyle toplu para yapalım. Ee, sonra da gidelim.
Evet, birleştiririz paralarımızı alırız. Ay, çok güzel.
Evet çok güzel olacak. Kediş kediş. Ay onları da böyle etek falan giydireceğiz.
Hı.
Çok güzel olacak.
Evet, onları da süsleriz. Çok güzel olur.
Çok güzel. Ay Çok güzel olacak ya.
Ay, çok güzel.
İyi ki anneler, anneler günü diye bir şey var yani. Bence anneler günü çok şey. İlla doğum günü mü gerekiyor yani?
Evet.
Anneler günü hepsi bir arada.
Değil mi?
Hemen şöyle gidelim.
Evet, çok güzel, çok kıymetli bir gün.
Evet.
Anneler Günü.
Aa bak zaten tabelada yazılmış.
Hı?
Brookhaven'da her gün yeni yeni tabelalar yazılıyor zaten.
A, evet.
Anneler gününüz kutlu olsun diye.
Herkes kutluyor. Ben de alıp hemen geliyorum paramı.
Tamam tamam. Hemen şuradan yukarıdaki kasadan alacağım ben. Annem kasaları da biriktiriyor. Hemen. İyi. Hop. Tamam. Bu kadarı bence yetebilir. Hemen şöyle.
Hı. Ben aldım.
Selen.
Heh.
Aldın mı? Ben de aldım.
Evet, ben de aldım.
Of, toplamda iki tane çanta dolu dolu çantada para var.
Hı.
Bence bunlar yani artar bile Selen, fazla bile gelebilir.
Evet, evet, çok güzel olur ya. Dyson bir de telefon değil mi?
Evet. Evet, Dyson bir de telefon. İstersen senin annene de telefon falan alabiliriz. Şimdi senin annen de yurt dışında ama şey yapabiliriz evet.
Bakarız, olabilir.
Hadi gel o zaman gidelim. Heh, şöyle.
Hı.
Ben şöyle gidelim. Ay çok heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım. Ay.
Ama bence Tuba abla çok sevinecek. Beklemiyor çünkü sürpriz olacak.
Bence de annem çok. Evet evet. Ya annem dedi ki ben işten, işten gelince kutlarız kızım dedi. Ben de tamam hmm, falan yaptım ama bu sürpriz bence çok iyi olacak.
A! Hı hı.
Hemen güneş falan başlamıştır bence o tarafları süslemeye falan.
Evet.
Hemen şöyle gidelim.
Götürmüşlerdir ya onlar bizden önce.
Evet evet. Hemen bak şuradaydı da Ayıs'ın.
Hı.
Elektronik eşyalar buradaydı sanki. Hemen şöyle girelim.
Heh, tamam.
Heh.
Tamam, tamam.
Aa Güneş, sen hala oyalanıyor musun Güneş?
Hı. Güneş! Niye oturuyorsun ya? Biz sana ne dedik?
Ya Güneş biz sana...
Getir dedik.
Evet neyse, hazır sen buradasın, bize Dyson'ların yerini gösterir misin?
Evet, Dyson.
Dyson. Telefoncuya gideriz sonra Selen.
Heh.
E, telefonları normal telefoncudan almamız daha iyi olur.
Evet, alırız.
Hemen hemen.
Evet, evet. Dyson nerede? Gö- göster Güneş ya. Hadi.
Aa buradaymış. Bak bak şurada. Şuradaymış tamam. Hemen.
A, bak şurada gözüküyor. Evet.
Ay çok güzel baksana Selen.
<gasps> O en son model.
Bayağı güzel.
Ne kadar güzel.
Evet birazcık ağırsa ama annem bence kolay sürer bunu yani bana göre şey. Ee, tamam tamam.
Olur, o sürer ya. Çok güzel.
Tamam. Bunu hemen şöyle alalım. Paketleme yaparsın Güneş.
Şunun içine koy bunu.
He? Hop.
Güneş, bunun içine koy. Kocaman.
Tamam. Güneş sen bunu dikkatlice getir. Tamam hemen şöyle parayı da verelim.
Evet, çok dikkatli bak, sakın kırma.
Tamam al. Tamam Selen ben bendekini veriyorum.
Al bakalım parayı. Hı.
Sen de sendekini al, hemen telefoncuya gidelim.
Tamam.
Hadi gel.
Evet, telefoncuya gidelim.
Hemen şöyle. Hadi telefoncuya gidelim.
Hı.
Selen gel hemen şöyle telefoncuya gidelim.
Hı, gidelim.
Ay acaba stokta kalmış mıdır iPhone on beş Pro Max ya? Her gün yenileniyor ama.
Ece kalmıştır. Herkes almıyordur ki.
Evet neyse tamam hadi gel gidelim.
Kalmıştır, kalmıştır.
Hemen. Ya kedi köpek çok tatlısınız ya.
Ne şurada.
Hemen şöyle gidelim.
Ay taşıyor ya.
Ay güneş güneşe baksana.
Bazen kavga ediyorlar bazen.
<laughs> Ay.
Ay getirmiş getirmiş iyi iyi.
Evet evet.
Hı.
E, tüm anneler anneler.
Her yere yazmışlar çok güzel.
Evet. Tüm ay bugün benim dilim dolandı ya. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Hemen şöyle gidelim.
Evet.
Ay Selen baksana bir sürü var.
Hı.
Ay hangisinin alalım?
O. Hangisi o? iPhone on beş Pro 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 Pro.
Bak şu iPhone on dört. Bu iPhone on dört Pro Max. Bu da iPhone on beş Pro Max galiba. Bak şu. Bakalım. Heh. Bak Selen böyle.
Bu bakayım.
Nasıl?
Oo, ne kadar güzel. Kamerası falan da çok güzel.
Çok, kamerası kocaman. Yo bu nasıl kamera ya?
Evet.
Ee, merhaba Revan. Şey biz bu iPhone on beş Pro Max alacaktık. Hediye paketi yapabilir misin acaba? Heh, tamam teşekkürler.
Hı, yapar.
Ya Selen çok teşekkür ederim anneler günde yanımda olduğun için.
Ya, ya sen de benim yanımdasın yani. Rica ederim. Ben de sana teşekkür ederim. Beraber yapmamız çok güzel.
Ya canım arkadaşım. Evet. Ya siz sabahtan beri ne yapıyorsunuz? Miyav hav miyav hav miyav hav. Heh, tamam.
Alayım.
Selen sen alır mısın ya? Hemen şöyle ben de şu şeyleri yapayım.
Heh, alayım alayım.
Hadi.
Heh, aldım.
Umarım arkadaşlarımız yapmıştır. Bak ama onu gitmeden önce bence bu hediyeleri bırakalım. Öyle kuaföre gidelim Selen. Çünkü hani elimizde bir sürü hediyeler zor olacak kuaförde.
Evet ya elimizde böyle gitmeyelim.
Evet. Tamam.
Koyalım ilk önce.
Zaten ben şu köpüş fındığı ve balımı da bırakacağım oraya.
Hadi,
Hadi gelin. Hadi gelin gelin.
hadi gidelim.
Ay ama çok komikler ya.
Hı.
<laughs> Çok komikler.
Evet ya köpek kediyi kucağında taşıyor. <chuckles>
Güneş birazcık bence buranın başına da bir şeyler yapalım. Çok sade gözüküyor. Buralara da bence bir şeyler, ışıklar falan koyalım.
Evet ya buralar da böyle çok güzel ışıklar falan.
Kapıya. Evet. Ah yapmışlar.
Ay yukarı çıktılar ya senin köpeğinle kedin için.
Şuna bak. <laughs> Şuna bak.
<gasps> Oo,
Çok güzel olmuş. Aa bak Dyson hediyesi de burada.
çok güzel yapmışsınız.
Onun yanına koyalım Selen. Hemen.
Koyalım.
Hop.
Bekle şuradaki, şuradaki hediye paketinden koyacağım bekle.
Tamam. Evet evet. Şu, bak kırmızı bir hediye paketi koymaya çalışalım. Siz bakın fındık ve balım siz burada kalıyorsunuz tamam mı? Ee, Nur ve Güneş size emanet tamam mı fındıkla balım?
Hı?
Birazcık yaramazlar onlar.
Evet onlar burada kalsın.
Evet. Hadi gel Selen o zaman.
Tamam.
Hadi gel gel gel. Tamam dediler.
Biz kuaföre gidelim. Son olarak.
Evet evet. Ya şu üstümüze başımıza bak. Öbürlerinkine bak bize bizimkine bak.
Ay, ay evet böyle olmuş.
Güneş bu senin burada ne işi var Güneş?
Aa, ya güneş ya gitmiş önüne koymuş ya.
<laughs> Çok komik ya bizim Güneş. Hemen şöyle gidelim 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 gidelim.
<chuckles>
Ha, şöyle gel Selen.
Biz biz de giyeriz ya böyle anne tişört, I love my mom falan.
Evet evet.
Hı hı.
Evet evet. Bence hani şimdi bizimki bence onlarınkinden farklı olmalı. Hani onlarınki e, anneler günü kutlu olsun.
Hı,
Bizimki de I love my mom olsun. Tamam mı?
tamam. Tamam.
E, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, hoş bulduk Zeynep. Nasılsın?
He, e, evet ya, bugün anneler günü ya, biz de böyle anneler gününe özel tişört falan yaptıracaktık.
Hı.
Böyle tırnaklarımızı kırmızı falan. Bugünkü konsept kırmızı.
Evet.
Heh, süsleneceğiz.
Süsleneceğiz. Evet, Anneler Günü. Hı hı.
Tamam. Size şu tişört uygun olabilir diyor.
İlk önce nereye geçelim?
Aa bak bakayım.
Heh.
I love my mom tişörtü Selen, böyle azıcık crop gibi, bence güzel.
Çok güzel. Evet, giyelim.
Giyinebiliriz.
Nerede gi nerede giyelim?
Tamam tamam hadi gel giyinelim. Şurada arkada giyinelim.
Şurada.
Gel. Evet.
Tamam.
Heh, hemen şöyle giyinelim.
Giyinelim.
Şıkı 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 şıkı. Şıkı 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 şıkı. Çok güzel değişim ya.
Hı hı. E, mükemmel, şıkı şıkı.
<laughs> Ay.
Hı.
Evet şıkı şıkı. O zaman gel hemen. Ee, Zeynep biz hazırız ya. Hemen şu tırnakları iki dakika bir şap şup şap şup oje sür.
Evet, biz giydik.
Ya zaten biz gidene kadar kurur Selen. Hemen şöyle.
Evet, kurur kurur. İlk sen yap bakayım.
Kırmızı kırmızı. Aa, bak üstüne de kalpler yap, tamam mı?
Ah, çok güzel.
Kalpler. Hemen yaptı.
Hımm, çok güzel oluyor ya.
Tamam tamam.
Hı.
Selen sıra sende. Otur.
Hı, bana da yap.
Ha, bakayım.
Şöyle, şöyle. Ay, nasıl oluyor acaba?
Ay çok güzel oldu. Bak seninki, benimkinin altı.
Ay.
Normal oje olan şey kırmızı, kalpleri beyaz. Seninkinin de kalpleri kırmızı, altı beyaz.
Hı hı.
Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu. Hı hı, ben çok beğendim.
Hadi o zaman. Kolay gelsin Zeynep, biz gidiyoruz. Hadi koy Selen ya.
Görüşürüz.
Çok güzel bir gün olacak.
Evet.
O zaman ben annemi yavaş yavaş arayayım, tamam mı?
Ay. Tamam.
Tamam mı? Heh.
Biz gidene kadar o da gelir. Hı.
Tamam. Dididit dididit. Dididit dididit.
Alo.
Alo anne. Şey, sen işten çıktıktan sonra eve gitme.
Efendim kızım?
Okula gel. Şey, okulda müdür aradı da senin acil okula gelmen gerekiyormuş.
Pazar pazar mı?
Evet anne, pazar pazar. Yarın pazartesi günü e, okula gelmeyecekmiş. E, müdür o yüzden pazar pazar hani tatil tatil yapmamız lazım.
He.
Çabuk gel.
Tamam kızım, geliyorum. Zaten ben de işten çıkıyordum. Tam direkt gelirim oraya. Tamam tatlım.
Tamam tamam hadi görüşürüz. Heh, hadi bay bay.
Tamam, görüşürüz bebeğim.
Ha, tamam, geliyor mu?
Selen annemin arabası var. Evet evet geliyor, çabuk koş. Bizden hızlı gitmemesi lazım.
Ay, ay. Evet ya, arabayla daha hızlı gelir. Koş, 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 koş. Ay, tır var ya.
Koş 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 koş.
Güneş çekmemiş.
Tır. Güneş çeksene şu tırı Güneş.
O ne?
Ay bak başını bak başını süsleyin dedim.
Heh, tamam.
Başını süslememişler. Böyle bir şey olamaz. Selen bari biz süsleyelim.
Neyse ben şuraya iki dakika koyayım.
Evet. İki dakika kalpli şeyler koyalım.
Hı.
Heh, tamam. Heh, hoş geldin İkra sen de.
Şöyle.
Motorla mı geldin İkra ya?
Hı.
<laughs> Ay, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hı.
Tamam.
Şey, hadi gelin gelin.
Hadi gel Selen girelim. Annemi bekleyelim. Selen gel, biz annemi bekleyelim.
Ha, tamam.
Yaman aşağıda tiyatro yerine git.
Şurada bekleyin.
He tamam.
Ha, siz gidin orada bekleyin.
Hadi gel. Tamam tamam.
Hı.
Ay bakalım annem neredeymiş? Ay bakayım.
Ay.
Şuradan geliyor mu? Heh, bekle annemi takip et, yerinden takip edeceğim.
Hı. Bakalım.
Ay Ay.
Arkanıza bakın.
Anne.
<chuckles> Kızlar siz ne yapıyorsunuz burada?
Ay, ay. Ay, korktuk Tuba abla.
Ya anne, seni bekliyorduk.
<chuckles> Valla
Ya anne bak bak, müdür bey böyle süslemiş anneler gününe özel de biz bilmiyorduk yani.
Evet.
Ya çocuklar siz ne yaptınız böyle ya? I love mom giymişler bir de.
Hı.
Sizi var ya sizi, siz çok
Ay.
<laughs>
fenasınız. Allah'tan gizli gizli gelmişim. Ne yaptınız bakayım siz öyle? Söyleyin bana.
Hiçbir şey Selen, annemin gözlerini kapat. İttirin. Koş koş koş
Tamam, kapat.
Hadi gidelim.
koş.
<chuckles> Kapattım gözümü, tamam.
Koş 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 koş. Koş koş.
Allah!
Anne duvara
Duvara
Ay.
çarpacaksın.
<chuckles> Kızım söylesene sağa git diye.
<laughs> Ay birazcık şöyle ittirelim.
Hıh.
Tamam.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Dümdüz. Ay anne dümdüz git, beni dinle.
Ay. Tuba abla böyle. Şöyle, şöyle.
Tamam.
Heh, tamam
Hı.
Dümdüz.
dümdüz dümdüz.
Ay!
Anne dön dön.
Kızım.
Anne burnunu kırdın ya.
Nereye?
Dön. Ha, dümdüz.
Anneciğim sağ, sağ, sol falan desene.
Dümdüz
Heh,
Ne tarafa git?
dümdüz.
tamam.
Anne bak arkana doğru git. <laughs>
<chuckles>
Ne
Dümdüz git şimdi.
Dümdüz şimdi.
tarafa?
Evet, dümdüz.
Dümdüz.
Tamam.
Tamam.
Gireyim mi?
Dümdüz.
Evet.
Evet.
Aç, aç.
Açabilirsin.
Wow! Çocuklar bu ne böyle?
Anneler günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Ay, çok teşekkür ederim ya. Çok güzelsiniz.
Anne ya, anneler günü kutlu olsun.
Herkes burada.
E şimdi birazcık böyle dans edelim.
Teşekkür ederim. Ay bir de çiçek veriyorlar. Dur çiçeğimi de alayım. Heh.
Sonra hediyelerini açarsın.
Tamam. Ay burada kimler varmış? Güneş burada, İkranur burada, bizim Fındık burada, Balım burada, Selen var, Nur var, Çınar var.
Evet, herkes burada.
Herkes burada. Bir de Anneler Günü kutlu olsun şeyleri yapmışlar. Siz mi süslediniz buraları? Çok güzel olmuş
Evet anne.
Evet.
ya. Çok teşekkürler.
Ya şey ama anne, hani bir şeye kızabilirsin.
Efendim? Ah, Revan'ı unuttum.
Kasadaki tüm paraları harcadım.
İyi.
Ya neyse canım önemli değil kızım ya.
Çünkü bir sürü çiçek aldım.
Olur öyle.
Kesinlikle senin istediğin şeylerden almadım.
Oy güzel kızım benim. Düşünmeniz yeterli.
Hadi gelin birazcık yemek yiyelim o zaman.
Çok tatlısınız.
Gelin gelin şuraya oturalım.
Ay yemek de hazırlamışlar.
Evet, her şeyi hazırladık.
Çok güzel olmuş.
Hadi gel.
Çok güzel.
Gel Selen. Heh, nam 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 nam.
Pasta da var.
Hımm.
Biliyorlar pasta sevdiğimi, pasta da yapmışlar. Çok güzel.
Evet.
Hı.
He, nam nam.
<chuckles> Balımla, balımla fındığa bak, birbirlerini kovalıyorlar Ece.
Balım fındık.
<chuckles>
Az önce birbirinizin kucağına biniyordunuz.
Çok teşekkürler.
Şimdi niye kavga ediyorsunuz?
Hı hı.
Anne hediyeleri açmak ister misin?
Evet, Revan da zaten bir çiçek verdi. Çok teşekkür ederim Revancığım. Ay bir sürü çiçeğe boğdunuz beni.
Hı.
Çok teşekkürler.
Hadi gel Selen.
Bir de hediye mi aldınız?
Evet evet.
Hediye
Ya anne ya hediye için buradaki tüm arkadaşlara teşekkür et.
Heh.
Çünkü onlar da yardımcı oldu. Açabilirsin hadi hediyelerini anne.
Hep beraber mi aldınız? Teşekkürler çocuklar.
Evet.
Evet, iki tane.
Önce Allah bir saniye bir şey diyeceğim.
İki tane. İlk önce bunu aç.
Bu kocaman kutuyu ben nasıl açacağım? Bana yardım etsenize şu kocaman kutuyu
Hadi açalım. Hı, hı,
Açalım.
açmamda.
hı, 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 hı.
Imm, hı, hı, hı.
Kızım neyle bantladınız bu kutuyu?
Açıyoruz.
Ay.
Hop.
Ya güneş nasıl bantladın bunu? Hı, Al
Güneş yaptı bana. Hı hı.
Allah.
anne.
Hediyen işte burada.
Bu ne? A!
Dyson hem de en son modeli.
Dyson!
Evet.
Ay, inanmıyorum. Sürekli Dyson'ı istiyordum ben. Çok herkeste vardı, görüyordum ya. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Hadi anne bir sonraki hediyeni aç. Hadi bu da
Burada
Ay, dur şu
bir diğer
bir tane daha
Dyson'ımı
hediyen.
var.
şuraya bırakayım da bir şey olmasın. Aman çok önemli Dyson'ım.
Hı.
O kadar bekledim Dyson'ımı.
Heh. Aç anne.
Şimdi
Heh.
Hımm.
Hı.
açıyorum. Of, gene paket şeyli.
Hı.
Açtım.
Evet.
Hih!
Aç anne.
A! Çocuğum, bu iPhone on beş Pro Max değil mi?
iPhone on beş
Pro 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 Max.
Pro Pro Pro. Evet, Selen'in dediğinden iPhone on beş Pro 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 Max.
Ya çocuğum çok teşekkür ederim ya. Çok sevindim, çok mutlu oldum. İnşallah bütün annelerin böyle güzel hediyeleri olur. Çok naziksiniz ya. Çok teşekkürler.
Evet. Anne bundan sonra doğum gününden benden hediye bekleme ama, tamam mı?
Ay, öpeyim hepinizi tek tek. Oh.
<laughs>
Kızım bu hediyeler bana iki üç sene yeter. Hiç merak etme. iki üç sene yeter bu hediyeler bana.
Ay çok güzel.
Çok teşekkürler. Ay, şurada bir konuşma yapmak istiyorum.
Hadi gelin o zaman.
Şöyle bir konuşma yapmak
Evet evet. Hadi
Hı hı.
istiyorum.
biz de dans edelim.
Heh. Edin bakalım. Eh. Ay çocuklar, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Yani Anneler Günü'nde zaten bir düşünmeniz yeter. Anneciğim seni seviyorum demeniz yeter. Ama siz bir sürü şeyler hazırlamışsınız. Hediyeler almışsınız. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Önemli olan zaten birbirimizi sevmektir. Kızım ay yerim ben hepinizi. Hepiniz çok tatlısınız ya.
<laughs> O zaman gelin biraz dışarı çıkalım.
Ay teşekkür ederim hepinize. Oh.
Güneş keşke biraz daha koysaydım.
Çıkalım.
Bu ne ya? Mor, mor sahne olmuş burası. Hemen
Çok
Evet, gözüm mor
şöyle.
güzel olmuş ya.
görüyor.
Ay
Ay,
Hı hı.
Allah'ım.
ay bir an değişti ya böyle hava, gözüm kör oldu.
<chuckles> Ece kafamı, kafamı o kadar çok duvara çarptım ki yürürken kafam acıyor.
<laughs> Hemen gelin şöyle.
<chuckles> Ay Allah'ım.
<laughs> Arkadaşlar bu arada tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşça kalın.
Baybay.
Bay bay. Anneler gününüz kutlu olsun.